Merhaba arkadaşlar, GamerzIst hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih, bugün mod tanıtımları bölüm bir ile karşınızdayım. Ee, mod tanıtacağız, hem de şöyle şehirde küçük şeyler yapacağız. Ee, inşaat falan filan yapacağız. Ee, çok uzun sürmemesi için video tamamen bitirmeyeceğim tabii inşaatları falan. Ama yapa yapa şehrimizi geliştireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bir motosiklet üzerindeyim. Ee, bugün size motosiklet modunu, e, İngilizcesi, orijinal adı daha doğrusu Dirt Bike modu tanıtacağım. Şimdi öncelikle evet, şu motora nasıl biniyoruz, iniyoruz onları anlatalım. Sağ klikle biniyoruz mouse'un. İnmek için sol shift'e basarak iniyoruz. Ondan sonra sürmek için ve W A S D tuşlarını kullanıyoruz. Evet, ilk sürerken kasabilir. Normal. Evet, şimdi bakın kasma yok. Ee, böyle gidebiliyorsunuz. Ee, bir blok üzerinden zıplayabiliyor ayrıca motosiklet. Kendi özelliği. Şimdi inelim. Artı bunu nasıl kıracaksınız? Böyle vurduğunuzda kırılmaz. Nasıl yapacağız? Sol shift'e basıyoruz. Basılı tutarken sağ klik yapıyoruz. Böylece kırıyoruz. Yapımını anlatacağım şimdi. Burada değil tabi. Biraz şu motor sesleri gıcık geliyor çünkü benim. Şurada anlatalım. Şimdi crafting table'ımızı aldık. Koyduk buraya. Şimdi neler lazım onları alalım bir. Ee, e, ne lazım? Demir külçesi lazım bolca. Ondan sonra altın külçesi lazım. Kömür lazım. Ee, onun haricinde çubuk lazım. Başka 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 da bir şey yoktu. Evet, şimdi öncelikle motor nasıl yapılır? Motoru yapımını anlatalım. Şöyle, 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 bir de şöyle koyduk arkadaşlar. Kömürü gelip ortaya koyarsak bize motosikletin motorunu verir. Engine. Çok güzel. Peki şimdi ne yapalım? Sırada ne var? Tekerlek nasıl yapılır? Çubuğu aldık. Bir tane ortaya koyduk. Hatta iki tane koyalım da iki tekerleği de yapalım. İki tekerleği tek seferde yapmak için böyle yapıyorum.
Evet. Bakın. Tekerleklerimizi de aldık. Motorumuzun e, motoru, motorumuzun motoru, motosikletimizin motoru e, ve iki tane tekerleği hazır. Peki şimdi sıra ne, ne var? Çünkü şimdi ne yapmamız lazım? Motosiklete oturacağımız için bir oturak hazırlayacağız. Şu şekilde. Dirt Bike Frame diye bir şey bu da. Onun haricinde şu an e, yapacaklarımız bitti. Gelelim motor yapmaya. Tekerlekleri şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ortalarına motor. Onun üstüne oturak ve şu şekilde demir külçelerini koyuyoruz. E, lapis lazuli koyarsanız mavi motor verir. Orası renk yeri yani. Kırmızı koyarsanız kırmızı verir. Yeşil koyarsanız yeşil verir ancak bu yeşille çalışmıyor. E, şey koymanız lazım. Kireç yeşili var. Onu koyarsanız oluyor. Neyse. E, bu böyle. Peki. Sarı motoru nasıl yaparız? Sarı motor da var. Onu da göstereceğim bu arada. Biraz atladım ama. E, sarı motor renk olarak sarı değil. Altından yapılıyor. Yani renk olarak sarı da altından yapıldığı için onu da şu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Renk falan koymuyoruz yani. Ondan dolayı. Koyalım şöyle. Hiçbir farkları yok. Sadece bu altından. Öbürleri boyalı falan. Onlar da şurada bakın. Mavi, kırmızı, yeşili var. Şöyle koyalım yan yana. Evet, Dirt Bike modu bundan ibarettir arkadaşlar. Evet, e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. E, ama ne yapmıyoruz? Seriyi bitir, videoyu bitirmiyoruz. Neden? Çünkü daha işimiz var. Motorun birini atlayalım. Şehirde biraz gezinelim. Şimdi bu motorları şehir falan yapıyorsanız nasıl kullanabileceğinizi böyle alternatif göstereceğim. Sen gel. Bakın. Böyle bir otogaleri falan yapabilirsiniz. Şöyle şık da duruyor böyle. Ben pek mimarisini yapamadım gerçi ama idare eder. Şu motor sesleri olmasa daha güzel olacak. Ee, dediğim gibi böyle bir alternatif olarak kullanabilirsiniz. Onun haricinde evinizin yanına garaj yaparsınız. İçine koyarsınız. Falan filan. Bakın ben böyle yaptım. Bu evi kullanıyorum bu map'te. Ondan dolayı bu yani ev biraz Osmanlı tarzı ev olduğu için yanına garajda yapmadım çirkin duruyor diye. Ben de motorumu böyle kenara koydum.
Evet. Şöyle göstereyim evi. Tepede bacası falan var. O da modla geliyor. Evet, biraz içini de göstermek istiyorum şöyle kabaca. Televizyon var, bilgisayar var, işte fırın var, buzdolabı, masa, sandalye vesaire. Mutfak tarzı falan burada. Böyle. Yukarıda da böyle bir oturma odası var. Falan filan. Şöyle oturabiliyoruz. O ev eşyaları modunu anlatırken onları da e, nasıl yapıldığını falan anlatacağım hepsini size. Çıkalım şuradan. Şimdi hafif bir F P S'de kasma var. Ondan dolayı özür dilerim. Şimdi motorla ilgili bir şey yapmayacağım. Çünkü motorun yani eğer şehir falan yapıyorsanız ancak bu şekilde kullanırsınız. Başka işinize yaramaz. Ama bugün şeyi yapalım biraz istiyorum. Şu buraya pet shop yapmıştım. İçinde göstereceğim birazdan. Bende bir mod var. Hayvan ekliyor ama hangi mod bilmiyorum açıkçası. E, buranın çatısı açık kalmıştı. Orayı bir tamamlayalım. Bu videoda inşaat bölümümüz öyle olsun. Anam. O ne? Maymun. Evet, maymun falan var. İşte moddan geliyor. Heh, Charlie. Çikitamız. Ajdar'ı biliyor musun sen Ajdar'ı? Kesin biliyordur var ya bu Ajdar'ı. Çikitamız, muz, muz. Evet, evet. Neyse. Şimdi bir mod var. Bende böyle kafa ekliyor. Buna böyle sağ tıkladığınızda domuz sesi çıkartıyor. Bu köpek sesi çıkartıyor. Kurt. Başka şu böyle boğa, inek sesi çıkartıyor. Şu tavuk sesi. Bu da kuzu sesi, koyun sesi falan filan. Böyle pet shop attım. Şöyle eğer işte atıyorum adam domuz almak istiyorsa geliyor. Hop. Burada köpekler vardı, yok olmuşlar. Onları tekrar koyarız sonra. Burada da bir başka bir hayvan vardı. Yani yok olmuş. Burada maymunlar. Ondan sonra onu da şu şekilde alabiliyoruz. Evet. Bakın koyalım. Heh, geldi. Ondan sonra inek var. Tavuk var, koyun var vesaire. Şurada da işte ipleri falan var bağlama için, kayış falan. Gel bağlayalım seni de gel. Heh, kardeş kardeş oynayın orada. Hı. Maymunları eğitebiliyoruz falan. Onları da anlatacağım. Aynen köpek gibi. Ve e, birine vurduğumuzda ona saldırıyor da. Öyle bir güzelliği var. Şimdi malzemeleri alalım. Ondan sonra evet, al şunu. Şuradan da ladini al. Şu çatıyı bir kapayalım artık ya. Buranın çatısını kapayalım ki çirkin duruyor. Tamam.
Bu arada arkadaşlar, e, YouTube'da seksen altı abone olduk. Hepinize çok teşekkürler. E, yakında inşallah doksanı, yüzü de göreceğiz. Dediğim gibi kanalımızda hiçbir şekilde, e, abone hack'i veya işte bot abone falan bulunmamaktadır. Onu da tekrar söyleyeyim. Önceki videolarımdan bazılarını söylemiştim. Duymayan arkadaşlar varsa. Evet, şimdi o yüzden yani abone kasması zor. Bana şey yapmayın. Kaç ayda bu kadar abone oldum diye. Şimdi şu köşeye şu köşelikten koyacağız. Mantıklı olarak. Tabii böyle şöyle koyacağız. Heh. Bundan sonra çatıdan koyacağız. Bu çatı normalde yok biliyorum. Böyle sanki şeye benziyor. Hmm, neydi ya? Nether çatı, Nether diyorum. Nether çatısına benziyor. Ee, ama değil tabii. Buna mı koyuyorduk? Yok. Şuna. Yine bundan koyacağız da. Böyle biraz daha koyu mavisi bu. Yine modlardan biri ekliyor. Onu da ilerleyen videolarda tanıtacağım zaten. Biliyorum hangisini eklediğini de. Şimdi onunla uğraşmak istemiyorum. Evet. Dediğim gibi e, yani bu motosiklet modunu daha önce de e, şehire uygulamak yani anca bir yolla olur. İşte o da galeri falan. Onu söyleyeyim. Yani onun haricinde yol yaparsınız. Yolda gezinirsiniz falan. Benim yaptığım gibi işte. Yapmakta hala devam ettiğim gibi. Zevkli bir mod ama e, şey yapabilirsiniz aslında, o da güzel olur bakın. Onu da yapabilirim belki ilerleyen bölümlerde. E, bir tane böyle yarış pisti yaparsın. Ama şey, toprak yarış pisti. Bunlar zaten moto e, cross deniyordu galiba. Motocross şey yani. E, dağ motosikleti gibi bir şey. Bunlar zaten. Dirt bike adı zaten. Oradan anlaşılıyor. Neyse. Ha. Şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar bu hafta acayip derecede e, yani çok demeyeyim de dört tane sınav var ama bu dört sınavın üçü çok zor. Matematik, istatistik e, ve neydi? Benim alan dersim olan işletme. Ondan dolayı e, biraz videolarda aksaklık olabilir hafta içi. Onu söyleyeyim. Zaten pazar günü bu geliyor. E, Ama Perşembe günüden itibaren yeni video çekeceğim. Cuma günü yüklerim. Tahmin ediyorum yani sınavdan dönünce Cuma günü son sınavımdan yüklerim. Sonraki hafta zaten ders yokmuş. O hafta rahatız. O hafta yani bize işte Şubat tatili üç hafta olmuş olacak. Üniversitelerde öyleymiş. Şey yapıyorum. Neyse. Ee, ve bu üç hafta içerisinde neler yapacağız? Onlardan kısaca şöyle bahsedelim. Çatıyı yaparken. Ee, öncelikle ben e, şu üç, yani normal Şubat tatili e, başlamadan, yani bir hafta benim ekstra zamanım olduğu için o hafta serverla uğraşacağım. Ee, server açacağız biliyorsunuz. Facebook'tan falan duyuruyorum bunu. Neyse, server için şeyle, yani map ile falan filan uğraşacağım. Zaten iki üç kişi yapacağız map'i. Yapıyoruz daha doğrusu yani de. Daha spawn bile tam hazır değil. Bir haftada onu yetiştirmeye çalışacağız. Market olsun, mini game'leri falan filan. Güzel bir server yapacağız. Bukkit olacak, onu da söyleyelim. E, Hamachi değil. Daha önceden Hamachi server'ım vardı. E, zorluklar çıkıyor. Yani Hamachi'de ne bileyim plugin falan yükleyemiyorsunuz. Millet koyduğunuz kurallara uymuyor. Server'ın ağzını burnunu patlatıyorlar. Her yere T N T koyan manyak gördüm ben. Ee, hatta maden ararken T N T ile her yeri havaya uçuran öküzün evladını bile gördüm. Neyse, şimdi videoda çirkinleşmeyin diyorum ama aklıma geldikçe. Yani o yüzden Hamachi açmayacağız. Onu söyleyeyim. Bukkit olacak. Hem sizin için de daha kolay aslında. Yani direkt şeye gir, e, tıkla, gir server'a. Neyse, onun haricinde warp'lar falan filan, pluginler, bazı pluginler olacak. Ee, güzel çeşitli mini game'ler, eventler, event yapacağız. Ee, Ox event falan olacak. İşte bunun yanında küçük server içi turnuvalar falan yapacağım. Hatta bazılarını videoya alacağım. Ee, dediğim gibi bazılarını videoya alacağım. Hem videoda görünme şansınız olacak bu şekilde, hem de e, turnuvalardan ödül kazanacaksınız. yüz abone olunca da bir çekiliş yapacağız arkadaşlar kanalımızda. Ee, yüz abone özel çekilişi. Yani bu çekiliş ne olacak? Oyun mu vereceğim? Hayır, oyun vermeyeceğim. Ee, ancak şöyle bir şey yapacağız. Açılacak olan serverımıza katılan arkadaşlar için e, bir kampanya olacak bu. Server'a girer girmez işte Diamond Set, işte e, yani Diamond Set derken şöyle Diamond kıyafet e, şeyler yok. Kazma, kılıç falan filan yok. Sadece Diamond kıyafet artı büyülü demir kılıç, e, Büyüsü de güzel bir şey olacak. Saçma sapan bir şey olmayacak. Merak etmesin kimse. Ee, büyülü demir kılıç. Neden diamond vermiyorum? Oyundaki, yani serverdaki dengeler çok bozulsun istemiyorum ondan dolayı. Ee, demir kılıç artı şey beş tane golden apple, yani altın elma vereceğiz. Biliyorsunuz bu altın elmalar çok önemli itemlerden birisi serverlarda, Minecraft'ta. Niye? Çünkü can yeniliyor ve can yenilerken size kim vurursa vursun canınız gitmiyor. Ee, bunu işte akıllıca kullanıp mesela mini game'lerde falan kullanıp daha ödül üstüne ödül kazanabilirsiniz falan filan. Ondan dolayı avantajlı, böyle bir avantajlı çekiliş yapacağız. İki, en az iki kişiye vereceğim. En fazla üç kişiye vereceğiz bu şeyi, ödülleri. Neyse, onun zaten videosunu e, çekeceğim yüz abone olursak inşallah. Evet, e, tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Bugün Dirt Bike modunu tanıttık sizlere. İlk mod tanıtımımızı yapmış olduk böylece. Şuranın çatısını kapattık. Başka da bir şey yapmadık açıkçası. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, Facebook sayfamı bu videonun altında bulabilirsiniz. Onun haricinde bizi arkadaşlarınıza önerirseniz seviniriz. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın.